TechGriff'ten herkese merhaba, ben Can Devecioğlu. Videolu uygulama incelemelerine Phone Drive ile devam ediyoruz. Phone Drive aslında iOS işletim sisteminin en büyük eksik, eksikliklerinden bir tanesi olan dosya yönetimi konusunda işe yarayan bir uygulama. Ücretli ve ücretsiz versiyonları var. Yine App Store üzerinden bir nokta yetmiş dokuz lira karşılığında, yani bir dolar karşılığında satın alınabiliyor. Ee, hemen şöyle başlatalım uygulamayı. Şimdi gördüğünüz gibi ilk etapta bu şekilde bir e, dosya ekranı geldi karşımıza. Bu dosya e, ekranındaki ekranında tüm dosyaları görüyoruz. Burada root dizini altındayız, yani ana dizindeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi burada e, ikonların diziliş şeklini değiştirmek gibi bir e, seçeneğimiz var. Onun dışında şurada e, işte alfabetik sıraya göre sıralama. Burada e, yeni dosya açma görüyoruz. Şöyle mesela bu isimde bir dosya klasör açalım. Gördüğünüz gibi geldi hemen buraya. Onun dışında dosyaların içeriğine girmeden önce şurada bir de tarayıcı olduğunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi uygulamanın içerisinde kendine has bir tarayıcı mevcut. Oldukça sade. Hani diğer uygulamalara ihtiyaç duymadan bu uygulama içerisinde eğer e, dosyalarınızda bir dışarıya yönlendirme, bir link vesaire varsa buradan erişebiliyorsunuz uygulamadan çıkmadan. Gördüğünüz gibi yani e, çok iddialı bir tarayıcı değil, ancak mecbur kalındığı durumlarda kullanılabilecek şekilde e, bir tarayıcı. Şu örnek dosyamızın içinde e, örnek bazı dosya uzantılarımız var. Mesela burada üç adet resim görüyoruz. JPEG ve P N G uzantı, uzantılı resimler. Buradan üzerine bastığınız zaman görüntüleyebiliyorsunuz. Onun dışında bundan başka resim dosyaları varsa, ki var bizim klasörümüz altında, buradan bunları görüntülemek mümkün oluyor. Word, Microsoft Office'in Word uzantılı dosyasını burada görüyoruz. Açabilirsiniz. Excel var yine burada bu şekilde tabloları görüntülemek için tablo çalışmaları vesaire. P D F yine vazgeçilmez uzantılardan bir tanesi. Bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir aksaklığı, aksaklığa sebep olmadan. Ee, video var. M P dört videoları, M P dört uzantılı videoları başarılı bir şekilde oynatabiliyorsunuz yine kendi e, içerisinde uygulamanın. Bu şekilde ileri geri almak da mümkün oluyor. Bunun dışında e, dediğimiz gibi bu iOS'in en büyük eksikliklerinden bir tanesi olduğu için tabii ki dosya paylaşımı konusu e, oldukça mühim. Çünkü e, iTunes olmadan dosya paylaşmak oldukça zor. E-mail dışında, fotoğraflar ve bu tarz uzantılı dosyalar dışında. Şurada bir senkronizasyon ibaresi görüyoruz. Bu senkronizasyon Na bastığınız zaman size kaç farklı şekilde dosya atabileceğinizi e, gösteriyor burada. Bilgisayardan cihaza veya cihazdan bilgisayara bu şekilde dosya paylaştırmak mümkün. Veya iki tane iOS işletim sistem, sistemli cihaz arasında wireless ve Bluetooth e, yöntemiyle dosya aktarmak mümkün ve Dropbox e, e, senkronizasyonu mevcut burada. Daha önce Dropbox yoktu ve e, iCloud da yoktu fakat ikisi birden eklendi bir güncellemeyle. Yani uygulama sürekli olarak kendini yenilemeye çalışıyor. Buradaki püf noktası e, Wi-Fi ağı üzerinden bir dosya paylaşımı yapacaksanız eğer bunu cihazların aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğu durumlarda yapabiliyorsunuz sadece. Bu önemli detaylardan bir tanesi. Şu şekilde bastığınız zaman burada size üç adımda nasıl çok kolay şekilde dosya e, aktaracağınızı her seferde hatırlatıyor. Ve burada H T T P ve F T P bağlantı seçeneklerini görüyorsunuz. F T P'de sadece dosya e, alabiliyorsunuz cihaza. Yani bilgisayardaki dosyayı veya cihazdaki dosyayı görüntüleyebiliyorsunuz. Üstteki H T T P formatındaysa normal e, tarayıcınızdan bağlandığınız zaman e, bir göz at butonu çıkıyor ve bu göz at butonu sayesinde bilgisayarınızdan cihaza istediğiniz dosyayı atabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, cihaza yolladığınız dosyaları yine tarayıcı üzerinden görüntüleyip açıp kullanabiliyorsunuz. Bu oldukça önemli bir detay. Daha sonra eğer herhangi bir paylaşım yaptıysanız burada sharing, şunu kapatalım. Bir adet sharing klasörü oluşuyor ve bu klasörde görüntüleyebiliyorsunuz neyi paylaştığınızı, neyi paylaşmadığınızı. Mesela burada M P üç dosyası da var paylaştığımız bir tane. Gördüğünüz gibi yani aslında müzik arşivinizi bile buraya atıp e, iOS'in kendi müzik uygulamasını kullanmadan bile video, müzik dosyalarınızı, multimedya dosyalarınızı buradan kullanmanız mümkün. Bir detay, birkaç detaydan da bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi üzerine basılı tuttum parmağımı ve istediğim dosyanın burada adını değiştirebiliyorum. Hemen şöyle bir panel çıkıyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda dosyanın türü de burada gözüküyor. Yine buna ek olarak dosyaları seçip şuradan e, kopyalama ve taşıma işlemleri var. Kopyala dediğinizde daha sonra başka bir klasöre geçip yapıştır dediğinizde dosyalar buraya da gelmiş oluyor. Bu şekilde çok daha e, verimli bir çalışma alanı oluşturabiliyorsunuz kendinize. Onun dışında zip görüyorsunuz burada. E, Phone Drive'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi de zip dosyalarını açıp dosyaları zipleyebilmesi. Gördüğünüz gibi arşiv adı istiyor. Az önce seçtiğim dosyaları zip olarak buraya kaydettim. Ve zip olarak da üzerine tıklayıp bu şekilde açabiliyorsunuz. Phone Drive bu şekilde e, gerçekten başarılı bir uygulama ve bir dolarlık fiyatını fazlasıyla hak eden bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Siz de uygulama hakkındaki yorumlarınızı bizlerle paylaşarak diğer e, izleyenlere yardımcı olabilirsiniz. Bir başka uygulama incelemede görüşmek üzere.